Safranbolu ilçesine bağlı Akkışla Köyü Nahta Mahallesi'nde rahatsızlanan Hacer Dönmez için harekete geçen özel idare ekipleri yer yer yaklaşık elli santimetreye bulan ve yoğun kar yağışı nedeniyle zor koşullarda ilerleyerek bölgeye ulaştı. Zorlu hava şartlarına rağmen hastaya ulaşan İl Özel İdare ekipleri vatandaşı alarak Ova Cuma Köyü'nde hazır bekleyen yüz on iki acil sağlık ekiplerine ulaştırdık. Ekiplerin hem yol açma çalışmalarını hem de acil durumlara müdahaleyi eş zamanlı olarak sürdürdüğü bildirildi. Diğer yandan Eflani ilçesine bağlı Bağlıca köyünde ineği doğum yapan vatandaşın yardımına yetişen özel idare ekipleri veterineri bölgeye ulaştırdı.